Arkadaşlar lig yarışı belli ki son haftaya kadar gidecek. Yani bir şekilde Fenerbahçe atamasa da Adana Demirspor gel bana at diyor. Hakem Adana Demirspor'un %100 penaltı olan pozisyonda ceza sahasının dışında diyor. Dışarıya gönderiyor. Pozisyon işte free kick oluyor penaltı yerine bilmem ne derken bir baktım maç 4-2 olmuş. O artık yani izlenecek bir şey yok. Zaten ben 3-1 iken bırakmıştım, sonra 4-2 oldu falan. Bu lig böyle devam eder arkadaşlar. Yani yani Fenerbahçe'nin öyle ne müthiş bir futbolu var. Ne uçuyor ne kaçıyor. İşte bir şekilde kazanıyor yani. Ya da şimdi neyse bir şey de demek istemiyorum. İşte kazanıyor diyeyim hadi. Maçın kırılma anı 2-1 iken Adana Demirspor'a verilmeyen penaltı. Hakem Arda kardeşler pozisyon dışarıda dedi. Ben 100 kere izledim yani. Hani bilmiyorum dışarıda mı değil mi? Gerçekten anlamadım. Adamın vücudu komple içeride. Ayakları dışarıda. Buna ne karar veriliyor? Hani hiçbir fikrim yok. Belki de hakikaten dışarıda yani. Onu da bilmiyorum açıkçası. Yalan olmasın. Benim gördüğüm %100 penaltıydı. Fenerbahçe Galatasaray'ı takibe devam ediyor. Günlerdir yaptıkları işte yok ligden çekilelim mi, yok bilmem ne. Ne oldu? O stada toplandılar 50 bin kişi. Ne karar verildi? Orada ne çıktı? Hiçbir şey anlamadım. Zaten Fenerliler de anlamamış. Geçen dün izlediğim videolarda bir iki tanesi şey diyor. Biz buraya niye geldik kardeşim? Ha, hakikaten ilginç yani. Buraya niye adam buraya niye geldik diye onu sorguluyor artık. O hale gelmiş falan. Böyle bir eyyam, hiç kimsenin anlam veremediği bir garip garip bir işler falan. Şimdi internette okuyorum. Yok federasyona işte yabancı hakem olmazsa maça çıkmayız. Ya çıkma abi. İnşallah çıkmasın da kupayı biz alırız. Hiç sorun yok yani. Daha temiz olur yani. Hiç uğraşmadan, yorulmadan kupa almış oluruz. Ya böyle gerçekten çılgın böyle çok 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 değişik şeyler oluyor ligimizde. Ortam inanılmaz gerildi Ali Koç tarafından. Bu bilerek yapıldı bence. Yani ne amaçlanıyor bilmiyorum. İnanılmaz bir şekilde gerildi ortam. Hakem hataları diye bir tutturmuşlar. Benim gördüğüm her hakem hatası lehinize yani. Ben de maç izliyorum. Ben taraflı olduğum için söylemiyorum ki. Benim gördüğüm her hemen hemen hata lehinize. Hani ne hata var? Bugün bir laf diyor mesela, bizi şampiyon olmamızı istemiyorlar. Kim istemiyor abi? Kim yani senin şampiyon olmanı istemeyen kim? Ya sen geçen yıl Sivas'ı yensen sen şampiyondun. Senin şampiyon olmanı istemeyenler mi tuttu da yenemedin? Yani 35 tane maç kazanırken kazandığında kendini sahanda yenemedin. Onu yensen şampiyondun. Seni tutmak isteyen o zaman mı tuttu? Ya bir maçta mı tuttular yani? Bir maçta seni şampiyon yapmak istemeyenler hemen yapmadı. Orada bir maçta iş bitti. Yok ya. Sen Başakşehir senin zamanında şampiyon oldu. Trabzon şampiyon oldu senin başkanlığında. Beşiktaş oldu, Galatasaray oldu. Yani hep seni istemiyorlar. Hep diğerlerini istiyorlar yani. Bu mu mantık?
Yani bilmiyorum, enteresan. Her federasyon başkanından şikayetçiler. Yani Fenerbahçeli başkan vardı, istemediler. Galatasaraylı başkan, Galatasaraylıymış, ben de bilmiyorum açıkçası. Başkan istemediler. Zamanında Beşiktaşlı Yıldırım Demirören'i kimse istemedi. Şimdi Ümit Özat'ın deyimiyle ne Florentino Perez'i mi getireceğiz abi size? Ceferin mi gelip bizde federasyon başkanı yapacak? Kim olsun yani? Çok hakikaten değişik yani. Bizim ülkemizde gerçekten ya bir kere de yenen, yani yenilen yeneni alkışlasın yani. Bir kere de yenilen alkışlasın, bahane bulmasın. Ya ilginç işte mesela böyle Fenerbahçeli eski futbolcuları falan da böyle izliyorum bazen. Yani şey diyor, kardeşim sana Samatta'yı, Siste'yi, onu bunu federasyon mu aldırdı? <laughs> Sen gittin futbolcu diyor onları aldın abi. Adana'dan Samet'i ben mi aldım? Malatya'dan Sadık'ı ben mi aldım? Galatasaray'dan Tolga Ciğerci'yi ben mi aldım? Yani bunları 100 tane sayarım yani. Defansa olduk olmadık 500 tane adam aldın. Federasyon başkanları mı sana aldırdı? Gidip en kötülerini aldın ve olmadı. Bu iş bu kadar basit yani. Onun dışında yani bu başka bir hakem hatası Galatasaray'ın da aleyhine de oluyor, lehine de oluyor. Bilmiyorum, Beşiktaş'ın da aleyhine oluyor, lehine oluyor. Sizin de öyledir yani. Bu kadar hani bizi şampiyon yaptırtmıyorlar, bizi işte şampiyon olmamızı istemeyenler. Abi kim o zaman bu insanlar? Yani kim seni şampiyon yapmak istemiyor? Bak ne güzel örnek, 2 sene önce kendi sahanda Sivas'ı yenseydin sen şampiyondun. Sana kimse yani olmanı istemeyen bir maçta mı şampiyon olma dedi. Böyle bir şeye ben inanmam yani. Açıkçası Galatasaray'ın başkanı da bunları konuşsa inanmam. Maça gelecek olursak da Fenerbahçe tabii müthiş yetenekli futbolcularıyla, yani herhalde ki yani rakibe göre çok daha iyi futbolcularıyla sonuç aldı. Nasıl oldu? Dzeko girdi attı. Tadic orta sahadan attı. İnanılmaz bir defans hatası sonucu müthiş bir gol attı Dušan Tadic. Şimdi hatırlamıyorum. İlk gol duran toptan Djiku arka direkte vurdu attı falan gibi goller. Adana Demirspor'un golleri müthiş bir kaleci hatasıyla ilk gol geldi. Daha sonra 3-1 iken ikinci gol 3-2 ve en son 4-2 de ben size bu videoyu çekmeye başladım. Ondan sonrasından haberim yok açıkçası. Bir yandan da medarı iftiharımız, gurur vesilemiz, müzemizdeki kupaların üçte birinin tek başına sahibi hocamız, imparatorumuzun maçı var Panathinaikos'la. Çünkü onu izlemek istedim. Hocamızı görmek istedim, özledim. Hocamızı izlemek istediğim için maçı zaten izlemiyordum. Panathinaikos'un maçını izliyordum. Fenerbahçe sonuç olarak yarışta kaldı. Devam ediyoruz. Amansız bir rekabet devam ediyor. Haftalardır, kaç hafta oldu bilmiyorum. Galatasaray kaçıyor, Fenerbahçe kovalıyor. Galatasaray kaçıyor, Fenerbahçe kovalıyor. Hak eden iyi olan kazansın yani. Onun dışında bir şey söylemeye gerek yok. İnşallah hak eden ve yani iyi olan bırakmayan biz oluruz ve kazanırız. Çok daha mutlu oluruz. Ligde bir 10 maç üst üste kazanmıştık sanırım bu sene. Bir de şimdi 12 maç üst üste oldu. İnşallah bu daha da artar. Geçen seneki 14 maçlık Türkiye rekorunu da kırarız. Kalan 7 maçımızdan da efendime söyleyeyim Eğer galip ayrılırsak zaten bir daha çok zor kırılacak bir seviyeye çıkar rekor. 19 maç üst üste rekor. Onun dışında bu sene de şampiyon olursak, 24. şampiyonluğumuzu alırsak, Fenerbahçe'nin 18 mi? Kaç şampiyonluğu var? O öyle bir şey galiba. Tam bilmiyorum. Arada 5-6 şampiyonluk falan bir fark olacak. 18 mi 19 mu Fener'in bilmiyorum tam. Bu 5 şampiyonluk fark diyeyim. 10 senede kapanır ancak arkadaşlar. Yani 2 senede bir bile Fenerbahçe şampiyon olsa, biz hiç olmasak o 10 sene içerisinde basit bir matematikle 10 sene sonra kapanır. Müthiş bir üstünlük kurmuş oluruz. O 10 senede de bizim herhalde elimiz armut toplamıyor. En az 2-3 kere de biz oluruz. Ve bu kapanmayacak bir fark gibi bir şey olur. O yüzden inşallah ya bu seneki şampiyonluk çok önemli Galatasaray için. Medarı iftiharımız, gurur vesilemiz, hocamızın da söylediği gibi her sene her şampiyonluk önemli, zor. Ama en zoru bu sene olan. Hep öyle diyordu. <laughs> Çünkü bu sene içinde olduğumuz yani rekabet, içinde olduğumuz yarış. O yüzden bu sene en zoru. Oradan yolumuza devam edeceğiz. Onun dışında Galatasaray Şampiyonlar Ligi çok yakışıyor. Kaldığımız yerden de devam etmemiz lazım Şampiyonlar Ligi'ne. Bu da aşırı derecede önemli. Buradan Galatasaray olarak biz yolumuza devam edelim. Ve maçları kazanalım inşallah. Videodan bu kadar. Fenerbahçe kazandı. Yarış devam ediyor. Mutlaka izleyen arkadaşlarımın video like atmasını istiyorum. Çok önemli. En önemli şey bu videolara like atılması. Lütfen hem konuyla ilgili fikirlerinizi yazın. Bu arada da videolara like atmayı lütfen unutmayın. Çok önemli. Tekrar tekrar belirteyim. Videonun başında söyleyecektim ama her zamanki gibi unuttum. Videoya lütfen like atalım. En önemli konu bu. Ondan sonra da daha geniş kitlelere ulaşıyormuşuz. Öyle olunca kendinize iyi bakın. Videoya like atın. Bir sonraki videoda görüşürüz.